Bunu bizim köy halkı olarak kuşkulanıyoruz. Yani bu neyin nesidir? Bu bir derin devlet yani projesi midir?
Onlar da bilmiyorlar neyin ne.
Hangi güçler tarafından?
Evet.
Bizim anladığımız bir yazı da değil. Türk, Türkçe yazısı da değil. Hani bunu şimdi köy halkı olarak biz burada kuşkulanıyoruz yani. Şu anda
Evet. E, ne zaman,
Tedirginiz. Neyin nesidir?
dün itibariyle mi e, böyle bir şey oldu?
Dün akşam, dün saat, dün akşam saat on birde falan dikmişler.
Dün on birde.
Korucular gelmiş.
Hiçbir bilginiz yok değil mi?
Jandarma ihbarda bulunmuş. O jandarma demiş ki biz bizim haberimiz var. Sabah da geliyorlar.
Hı hı.
Jandarma güvenliğine oldu.
Ya her birisi bir şey diyor. Muhtar da demiş biz telefon etmişiz, demiş ki haberimiz yok. İşte köy lafları.
Şimdi hani ifade, ifadelerde çelişki var yani şimdi bir şey anlamıyorum.
Her birisi bir şey değil.
Jandarma da bilgi vermedi değil mi size?
Yok, jandarma da bilgi vermedi. Vali de gelmiş. Yani sözde kaldırmaya gelmişler.
Hmm.
Gene bırak gitmişler.
Hmm. Tamam. Muhtarla görüştünüz mü?
Yok, muhtar muhtar da değil, biz jandarma telefon açmışız.
Ya biz muhtarı görmemişiz.
Jandarma demiş ki bilmiyoruz. Ama önceden
Köyün içinden öyle değiller. Muhtar geldi, biz daha muhtarı görmemişiz.
Hmm. Anladım. İlk defa mı geldiniz siz de buraya?
yani ilk defa yeni geliyorum.
Ha biz yeni geliyoruz.
Hmm. Tamam.
Merak ettik.
<laughs> Hele görek o nedir.
Yani şimdi bu mesela bizim Türkçe alfabemiz olsaydı en azından yani bizim tarafımızda indirilmiş gibi bir şeyimiz yani kuşkumuz olmazdı.
O